Selamlar arkadaşlar, ben İlayda, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok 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 iyiyim. Bugün sizlerle Triple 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 Cherry'nin e, bir Iced Fossils diye bir oyununu oynayacağız. Yani bu deneme amaçlı aslında. Merak ediyorum diğer oyunları. Çünkü biliyorsunuz Pragmatic olsun ya da E G T olsun sürekli revaçta olan bir e, sağlayıcı. Buna istinaden ben de istiyorum ki biraz da bunları deneyelim. Bakalım, görelim. Nasıl, nedir, ne değildir. Bakın sıfır elli kuruş kazandım az önce. Çok zenginiz. Ha, bonus falan varmış. Bakın bonusa falan giriyor. Aa, kumanda nerede ya? Kumanda az önce buraya bırakmıştım ama. Benim bir kumandam vardı. Bir dakika arkadaşlar, kumanda arayacağım. Aha burada. Oha, gözümün önünde ve ben bunu görmüyorum. Şaka gibi. Şimdi size serenat yapacağım bir taraftan. Ya ben bunu ortadan çeviremiyorum. Niye? Neyse. Durdurarak oynayacağım şimdi. sekiz T L kazandım. I don't wanna know if you blame me, keep it on the low. 'Cause my heart can't take it anymore. altı T L mi oldu? Please don't let it show. Oh baby, I don't wanna know. Aa, yukarıda bir şeyler doluyor. Gördünüz mü? Aa. And I don't need to know the truth. E ne oldu? Onu açınca ne olacak? Bonuslarını mı topluyoruz? I don't wanna know if you play me, keep it on the low. 'Cause my heart can... Ne yapacağız? Ne, bir şey mi seçmemiz lazım? Ne, hangisini seçmem gerekiyor? Oyunu ilk kez oynuyorum. Ödül diyor iki T L diyor. Otomatik yirmi beş. Ha pardon. Oto, otomata alıyormuşuz arkadaşlar. Of. Neyse altı T L mi oldu? Better off that way. There anymore.
Ne oluyor şimdi? Ne olacak yani? Aha. İki tane bonus geldi. E ne oldu? Kırılmadı o üstteki. Üste mi gelmesi gerekiyordu? Ha. Şimdi bunların hepsini kırınca demek ki bir şeyler bir şeyler mi oluyor? If you play me, keep it on the low. 'Cause my heart can't take it anymore. If you keep it, please I like the show. Oh baby, I wanna... Hadi bonus gelsin ya. Bir görelim bakalım bonustan ne olacak ya. Küstüm. Ne oldu? Storming diyor. otuz dört buçuk kazanmışım amına koyayım. Ne Storming'i? Ben bonusu merak ediyorum. Bonus gelsin. üç beş verme bana. Bonus ver salak. All the girls on. Big boy, I need a big boy. Give me a big boy. It's got Max ne oluyor? Aa, yüz yapalım bunu. Aa, üç tane bonus geldi. Ne yapacak şimdi? Ay heyecanlandım. <gasps> Hepsini açtı. Altı sayıda ücretsiz span kazandın diyor. Span diyor. Tamam, span kazandım arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Ben bu oyunu hiç sevmedim bu arada. Cidden hiç sevmedim. Siktiri boktan bir oyun denemişiz şu anda. Parama yazık oldu amına koyayım ya.
Give me a big boy. Gerçekten çok sinirlendim şu anda. Yazıklar olsun. Give me a big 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 boy. Arkadaşlar bu oyun benim paramı bitirir biliyor musunuz? Bu son. Çıkıyorum oyundan. Bu son çıkıyorum oyundan. Son. seksen yedi spin kaldı diyor. Siktir git ya. Dur bakalım ya. Daha birazcık çevirdik. Biraz daha bekleyelim be. Hı? I dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Get it, it like a chase. Say, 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 say. Siktir git amına koyayım ya. Ay çok sıkıcı bir oyun arkadaşlar. Kusura bakmayın, sizi de meşgul ettim bu sıkıcı oyunla. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, farklı bir video daha çekeyim o zaman. Çünkü harbiden çok siktir bir boktan oldu yani bu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz ki yorumlarınız benim için çok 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 değerli. Hadi bakalım arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.